Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle arabalı tabaklarda kahvaltı hazırlayacağız.
Bugün arabayı tabaklarda kahvaltı hazırlayacağız.
Bak bu araba çok hızlı gidiyor. Bak nasıl olmuş bak.
Tamam.
Ben konuşabilir miyim?
Sen tokuşturdun. Hı. Çabuk. Bak. Bak.
Kabul
Ne güzel değil mi? Yumurtaları kırdık şimdi içine bir susam tuz koyup yapacağız.
yapabilir miyim?
Mehdi de yapsın.
Tabii ki. İşte bak.
Zaten ben de yapabilir miyim? Biraz ben de
Ee, önce karıştıralım.
ben de karşıya dur. Şimdi biraz ben karşılayacağım.
Karıştır bakalım.
Ama böyle karıştırmak yok ki.
Nasıl karıştırmak var?
Bak şöyle çevireceksin. Şöyle çevireceksin bak kaşıkla.
Böyle.
Hayır böyle. Böyle içinde döndürüp sonra böyle.
Evet, böyle seviyorum ama
Ben annem ocağı yakacak. Ateş tehlikeli olduğu için biz dokunmuyoruz.
Ocağı yakıyoruz.
ne yapıyoruz? Ben de yayınını dokundum.
Dök bakalım.
Tamam.
Evet. Aa, işte tereyağı.
Şey, şey, ay.
Tereyağı eridiği için yumurtayı dökeceğim.
Döktüm.
Yumurta.
Şimdi biraz karıştıracağım.
Ben de gösterebilir miyim onu oraya?
Senin için tehlikeli.
Bence kıvamı çok iyi oldu. Bu tabağa koyabiliriz.
Hangi yumurtanı tabaya koydum?
İstediğimiz kahvaltılıktan seçip tabağımıza koyacağız.
Ben helvayı salatalık istiyorum.
Sana yardım edeyim kardeşim. Ben elimle de yapabilirim.
Helvayı da vermeden.
Tamam. Ben de yapayım. Sen salatalıklar hazır. Şimdi sıra senin helvalarında.
Helvayı. Bitti.
Ben yumurtamı biraz maydanozla süslemek istiyorum. Biraz da muz alacağım.
Ben biraz masalım.
Sen almayacaksın Mehdi.
Ben de bir muz vereyim.
İyi, tamam. Al bir muz.
Biraz muz ve her muz, muz, muz. Seni çok seviyorum. Bunları da ya.
Ben biraz acısız biber alacağım. Mehdi.
Bebek, bebek acısız biber ister misin Mehdi? Bebek acısız biber. Mehdi'ye bebek acısız biber koydum.
Aferin sana.
Arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Ben ben.
Şimdi yemeğe başlamış.